Corny, ne oldu? Sen beni sıkıştırırken çok muydu ha? Sen beni çok iyi sıkıştırmıştın o gün. Ve beni öldürecektin. Şimdi sıra bende. Yani sen beni bıçaklayacaktın o konuda. Ben seni tabancayla güzel bir şekilde ama çok güzel öldüreceğim. Çok güzel. Hadi bakalım, sen benim kolumu yaralamıştın. Şimdi sıra bende. Tamam mı? Melon, özür dilerim. Affet beni. Affet. Affet. Affet beni. Affet. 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 Melon, lütfen bak, beni öldürme. Her şeyi yaparım. Yeter ki beni öldürme. Hayır. Dünyaya bay bay. Veya polisler tarafından aranırsam veya yakalanırsam hiç pişman olmadığımı söyleyeceğim. Bay bay. <laughs> Geber. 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 Melon. Şimdi seni seni öldürdüğümüze göre sonra arkadaşlarınız geldi. Tamam mı lan? Arkadaşlar, siz abone ol- olmazsınız ve like atmazsınız. Siz de Corny gibi olursunuz. Bye.